Ve gündeme bakışla gazeteci Hasan Erçakıca bizlerle. İyi akşamlar Hasan Bey, hoş geldiniz yanımıza.
İyi akşamlar Feride Hanım. Herkese iyi akşamlar.
Covid on dokuz salgını ile birlikte evlere kapanma dönemi geçti ama ardından ülkede oluşan ekonomik daralma, esnafı, piyasaları, turizmi, daha pek çok sektörü derinden sarsmaya devam ediyor. Birçok iş yerinin kepenk kapattığı böyle bir süreçte hükümet işletme sahiplerine, esnafa mevcut kredilerin faiz oranlarının aşağı çekilmesi konusunda vade uzatılması, ödemesiz e, dönem yaratılması gibi düzenlemeler yaparken diğer yanda bu düzenlemeleri yeterli bir şekilde karşılığını bulamadıklarından dolayı şikayet eden kesimler de e, bulunuyor. Ancak hükümetin büyük ortağı Ulusal Birlik Partisi yetkililer ki Başbakan Ersin Tatar'ın geçenlerde bir açıklaması oldu. Dedi ki birileri başarılarımızı gölgelemek için inanılmaz bir gayret içine girdi. E, ve bu memlekete tek bir çivi çakamayanlar görevde oldukları süre içinde Türkiye ile ekonomik protokol imzalanmasını gerçekleştiremeyenler, Türkiye ile ilişkilerimizi geliştirmek yerine bozanlar şimdi ekonomik konularda yaptıklarımızı gölgelemek için felaket tellallığına başladılar diye konuştu. Bu yapılan ve yarın da e, bir protesto olacak e, kapılarda. Protestoları ve hükümetin ekonomiyi düzeltme çalışmalarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, teşekkürler Feride Hanım. <clears throat> Ee, tabii Sayın Başbakan e, bu polemiğiyle siyasi rakiplerini bir yerde hedef alıyor. E, onların geçmişiyle ilgili e, hatırlatmalarda bulunuyor. Ama e, bu ekonomik önlemleri yetersiz bulanlar, e, yani sadece siyasi görevleri olanlar veya siyasi mekanizmalar içerisinde yer tutmaya çalışanlar değil ki. E, bildiğiniz gibi Esnaf ve Zanaatkarlar Odası yani geniş bir örgüttür. E, neredeyse kendi nam ve hesabına çalışanların bütününü e, temsil etmektedir. İşte Başbakanlık önündeki eylemine bugün sundu. Zaten Sayın Başbakan da onların bazı isteklerine olumlu yaklaştı gördüğümüz kadarıyla. E, bugün yapılan açıklamalardan bunu anladım ben. E, işte e, diğer örgütler, örneğin Müteahhitler Birliği e, gelecek hafta eyleme hazırlanıyor. Bu imar planı ön plana çıktı ama e, geçen haftalardan biliyoruz ki e, devletten olan alacaklarının ödenmesi konusunda da sıkıntılar yaşanıyor. Bu ikinci ekonomik pakette e, müteahhit alacaklarının bir ay içinde ödeneceği vaat edilmişti. Aşağı yukarı birkaç gün sonra e, bu bir ay doluyor. Daha böyle bir ödeme başlamadı. Ben de takip ediyorum. Bilerek e, söylüyorum burada. Tabii Güney Kıbrıs'tan e, turistlerin geçişine engel olunması önemli bir sorundur. E, çünkü münferit gelişleri bile e, e, alamıyoruz demektir bu. Yani münferit müşteri dediğimiz, repeat müşteri dedikleri turizmcilerin, yani geçen yıllarda gelip tesislerinde konaklayanları e, bile kazanamıyorlar böylece. E, zaten bazı olaylar oldu. Şimdi e, on yedi örgüt yarın e, protesto edecek bunu. Tabii bu protesto bizim hükümetten daha çok Kıbrıs Rum tarafına dönük bir protestodur. Veya bu konuyla ilgilenmeyen Avrupa Birliği'ne e, dönük bir protestodur. E, çünkü Avrupa Birliği vatandaşlarının yeşil hat tüzüğüne göre bütün ada üzerinde serbestçe dolaşma hakları vardır. E, Rum tarafı e, ciddi bir savunma da yapmamıştır bu konuda. Yani diyebilirdi ki kuzeydeki salgın önlemleri yetersizdir vesaire, dolayısıyla ben engel oluyorum ama böyle resmi bir açıklama da yok. Şimdi e, tabii ki e, şunu söylemem gerekiyor. E, bir şeyler yapılıyor, bir şeyler yapılmıyor. Bu biraz önceki anlatımımdan bu anlaşılıyor. Ama aradan beş ay geçmiştir. Model yanlıştır. Yani hükümetin e, sorunları ele alış modeli bence yanlış. E, hükümet, e, Sayın Başbakan açıkladı zaten bunu. Bütçeyi hayata geçirmeye çalışıyor. iki bin yirmi bütçesinde ne emrediliyorsa diyor Sayın Ersin Tatar, biz onu yapacağız. Bu yanlış. Neden? iki bin yirmi bütçesi salgın koşullarında hazırlanmadı ki. Bildiğiniz gibi bizde bütçeler Kasım-Aralık aylarında hazırlanır. Yani Kasım ayında e, Bütçe Plan Komitesi'nde görüşülür. Aralık'ta genel kuruldan geçer, yasallaşır. bir Ocak'ta da yürürlüğe girer. O zaman dünya başkaydı, K K T C başkaydı. Şimdi dünya başkadır, K K T C başkadır. Dolayısıyla e, gerekirse bütçe revize edilebilir. Bu konuda yetkili meclistir. Zaten belki de böyle bir revizyon düşünülseydi, e, işte muhalefetle de, komitelerde, genel kuruldaki tartışmalarda bazı konsensuslara da varılabilirdi. Daha farklı harcama planları ortaya çıkabilirdi. Şimdi hükümet ısrarla Türkiye'den aldığı yardımın da desteğiyle işte bir nokta bir milyar e, T L cari e, harcamalara katkı alınmıştır. Yani bu maaş ödemelerine diye biz bunu anlıyoruz. E, Bundan da aldığı destekle ben memuru öderim, memurun elinden hangi esnaf ne alabilirse ona baksın diyor. Yani bu memurların ihtiyaçlarını karşılayan esnaf, e, dükkanlar, ithalat vesaire e, belli oranda çarklarını döndürebilir. E, geriye kalanlar, örneğin turizmden, yurt dışındaki diğer e, gelen gelirlerden, örneğin öğrencilerden veya konut üretip sattığımız yabancılarla ilgili hizmet verenler, rentekarlar vesaire diye, onlar için yapacak bir şey yok. Yani bunu açıkça ilan etmiş görünüyor hükümet. İşte temel yanlış buradadır. Eğer e, iki bin yirmi için iki bin on dokuzda hazırlanan bütçeyi yürüterek salgının ekonomik etkilerini aşabileceğimizi düşünüyorsak yanılıyoruz. Çünkü dediğim gibi biraz önce o dünya başka, bu dünya başka. Biz daha önce belirttim, bunları belirterek sona erdireyim sözlerimi. İç piyasada dönen parayının hızını artırmak için veya bunun mümkün olduğu kadar eşit dağılmasını sağlamak için küçük iş, yani daha doğrusu bütün özel sektör çalışanlarına bir maaş desteği yapmamız gerekiyordu ki bu müesseseler, bu işletmeler çalışmaya devam edebilsin. Örneğin verilen bin beş yüz T L'yi yaygınlaştırıp bu süreyi uzatmamız gerekiyordu. Bunun için gerekli kaynağı bulmamız gerekiyordu. Belki Türkiye'nin verdiği kaynağın üç yüz dört yüz milyon T L'sini buna ayırmamız gerekiyordu. Böylece orada bir tasarruf olmaz. En dar gelirli kesimler tasarruf yapmaz. Ama on bin lira, on beş bin lira maaş verdiğiniz insanlar tabii ki bu salgın günlerinde geleceklerini düşünerek tasarruf edeceklerdir. Bu da onların en tabii hakkıdır. Dolayısıyla bu model iç piyasayı döndürmez. İç piyasayı döndürecek model maaş desteğini uzun vadeli ve daha yaygın olarak devam ettirmektir. Dıştan da e, gerek öğrencilerin, gerek turistlerin, gerekse bu, bu konut müşterilerinin kazanılması için daha etkin programlar yapılması gerekiyor. Oysa biz uçak geldi mi korkuyoruz. Yani bizim modelimiz e, kimse gelmesin, virüs de gelmesin modeline döndü. Oysa biz bili- biliyorduk ki, bileceğiz ki virüs gelmezse kimse gelmez. Kimse gelmezse de biz bu çarkı döndüremeyiz. Dolayısıyla biz gelecek e, virüslere karşı hazırlıklı olarak bu süreci, e, bu açılımı yapmalıydık. Ne yazık ki daha önce defalarca konuştuk. Bu konuda da e, yeterli olamadık. Ha, şunu da söylemek gerekiyor. E, yani tedbirler arkadan geliyor gibi. Örneğin e, dün bugün alınan tedbirleri ben çok yerinde buldum. E, P C R testlerinin özel sektöre açılması, fiyatlarının düşmesi, bunlar hep dıştan gelebilecek virüsleri yakalamamızı kolaylaştıracaktır. Ama burada sorun nedir? Biz iki ay önce yapabileceğimiz işleri, alabileceğimiz kararları ne yazık ki yaşadıktan sonra almaya başlıyoruz. Bu da bir güvensizliğe, bir düzensizliğe neden oluyor ve ekonomik sorunların da büyümesine neden oluyor. Yaşadığımız tecrübeler belki derse dönüşür, bunu dilerim. Yani bu gibi hallerde hiçbir zaman geç değildir. Doğru kararları yarın alsak bile iyidir. Hiç almamaktan iyidir. Dolayısıyla bu tecrübeler ışığında özel sektör çalışanlarının desteklenmesi ve dıştan sağlanan, geçmişte dıştan sağlanan gelirlerin en azından bir miktarının yeniden kazanılması için plan program yapmamız lazım. Hedeflerin bu olması lazım. Yoksa bütçe bunu diyor, bütçe yasası bunu diyor. Ben bu ödemeleri yaparım, gerisine karışmam mantığı doğru değil. Toplumsal çatışmalar artıracaktır. Bazı kesimlerin ağır ekonomik sorunlarla e, karşılaşmasını e, doğuracaktır. Böyle bir sonuç doğuracaktır. Doğru değildir. Herkese iyi akşamlar dilerim. İnşallah e, önümüzdeki günlerde bu yaşadıklarımız ışığında yeni tedbirler alacağız. E, herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.